Bu değerli gün yirmi dört Kasım aslında bize bin dokuz yüz yirmi dörtten gelen bir günde hatırlatır ki bizim için, eğitim sen için değeri Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmen olduğu tarihtir. seksen darbesi sonrası Öğretmenler Günü olarak bin dokuz yüz seksen birde kabul edilmiş bir gündür. Biz onu kabul etmiyoruz. Kesinlikle eğitim sen olarak onu da belirtmekte fayda var. Ama bugünün önemi bizim için dediğim gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmen olma tarihi olarak çok önemli bir tarihtir. Yalnız, e, zamanında köy enstitülerini kapatanlar ki eğitimin temel sorunlarından bir tanesidir. Aynı zihniyet bugün de, e, bu değerlerimizi yok etmeye yönelik olarak çalışmaları ciddi anlamda önüne koymuş ve öğretmenlik meslek kariyerleri ile yirmi dört Kasım'da artık tek bir baş öğretmen değil, binlerce baş öğretmen atamıştır. Bizim karşı olduğumuz temel noktalardan bir tanesi öğretmenleri ayrıştıran, ekonomik olarak, statü olarak ayrıştıran bu Ö M K'ya karşıyız. Buna karşı durmamız gerekiyor. Aynı zamanda biz beş Ekim'i Dünya Öğretmenler Günü olarak kutlarız ki bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar da Türkiye'de de bu şekildeydi. yirmi dört Kasım'da baş öğretmen olma tarihi olarak biz anardık. Baktığımızda bu seneki bizim şiarımız dünya genelinde, Avrupa genelinde öğretmenin sesine değer ver noktasıydı. Şimdi bizim ülkemize baktığımızda daha bugün karşılaştığımız bir durum, ÇEDES projesi kapsamında Yüreğir ilçesinde tüm okullara imamlar görevlendirmesi yapılmış ve psikolojik danışman ve rehber öğretmenlerin görevlerini imamların yapmasına yönelik olarak, bizim sesimizi kısmaya yönelik olarak ve eğitimin ciddi anlamda gerileşmesini ve içini boşaltmaya yönelik olarak bir çalışma önümüze koyulmuştur. Bizim bugün burada sadece eğitim emekçileri olarak değil, tüm halk olarak karşı durmamız gereken en temel noktalardan bir tanesi budur. Aynı zamanda biliyorsunuz ki ekonomik koşullardan bahsettik ama biraz daha açmak gerekiyor. Şu anda altı türde öğretmenden bahsedebiliriz arkadaşlar. Bunların başında normal öğretmen, sözleşmeli öğretmen, işte uzman öğretmen, baş öğretmen, bu statüler artık var ne yazık ki. Ücretli öğretmen ve ataması yapılmayan öğretmen arkadaşlarımız var. Hele hele ki ataması yapılmayan öğretmen arkadaşlarımız ve ücretli öğretmen arkadaşlarımız bugün kölelik düzeninde çalıştırılma koşullarına sahiptir. Ücretli öğretmenler şu anda devlet eliyle, hükümet eliyle köle muamelesi görerek asgari ücretin altında çalıştırılma koşullarına sahiptir. Aynı şekilde ataması yapılmayan öğretmen arkadaşlarımız da bu şekildedir. Biz bu noktadan baktığımızda inanmadığımız TÜİK'in verilerine göre konuşalım. Bugün yoksulluk sınırının doksan beş bin liraya geldiği bir ortamda ben aldığım maaş elli altı bin lira. Yani yaklaşık olarak yarısına bakmamız gerekiyor. Ya-, yarı yarıya gelmiş oluyor. Bizim bütçeden payımızı alamadığımız, eğitim emekçilerinin bütçeden payını alamadığı, çocuklarımızın bütçeden payını alamadığı, çocuklarımızın okullara aç gittiği, okullarımızda Okul donanımları yerine birilerini zengin etmeye yönelik olarak çalışmaların yapıldığı, sermayenin daha da zenginleştirildiği MESEM uygulamalarıyla gençlerin emeğinin sömürüldüğü ve onların emeğinin karşılığının verilmediği bir ortamda İ U P'larla hizmetli alımlarında sigortasız çalıştırılan, bakın bu da yine hükümet tarafından yapılan bir uygulama. Bu noktada biz artık bu bütçeye de hayır deme zamanı geldi diyoruz. Ve yirmi iki Kasım'da bölgesel olarak mitingimizi burada Adana'da gerçekleştireceğiz. on dört ilin katılımıyla sizleri de şimdiden oraya da davet ediyorum. Tekrardan Mustafa Kemal Atatürk'ün baş öğretmen olduğu tarih olan yirmi dört Kasım hepimize kutlu olsun. Umarım daha aydınlık bir Türkiye için, daha dinamik bir Türkiye için mücadeleyi devam ettirebiliriz. Teşekkür ediyorum.